Bugün Sepitonic M3'ü anlatacağım sizlere. Genel olarak oksijen seviyesini artırma ve mineral değerlerinin tekrar düzenlenmesi üzerine aktifimiz. Testlerini inceleyecek olursak Sepitonic M3'ün içerisinde bakır, çinko, magnezyum, levoaspartat ve glukonik asit bulunuyor. Her birinin vücutta tetiklediği bazı mekanizmalar var. Bakır cildin düzenliliğini sağlarken detoksifiye ediyor. Çinko antioksidan etkisine sahip. Aynı zamanda koenzim SOD'nin de aktive olmasını sağlıyor. Esansiyel bir ürün olan çinko hem protein sentezinde hem de DNA için gerekli bazı tetikleyici mekanizmaları gerçekleştiriyor. Magnezyum doğal bir antistres ajanı. Hem enerjinin üretilmesinde hem DNA'nın tekrar yapılandırılmasında ve protein sentezinde kullanılan içeriklerden biri ve vücudumuza en uyumlu minerallerden biri. Hücreler arasındaki değişimi, hücreler arasındaki madde değişimini magnezyumla birlikte sağlayabiliyoruz. Bunlar mineral kısmımızdı. Bir de organik maddelerimiz var. Levoaspartat ve glukonik asit gibi. <clears throat> Levoaspartat enerjinin başlamasını, enerji üretiminin başlamasını tetikleyen organik ürünlerimizden. DNA'nın temelinde de bulunuyor kendisi ve aslında DNA'dan da sentezlenebiliyor. Glukonik asit ise hücrelerin oksijen seviyesinin tekrar artmasını tetikleyerek hem DNA'daki şekerin kullanılmasını ve enerjiye dönüşmesine fayda sağlıyor. Sepitonic M3'te incelediğimiz bir diğer şey ise hücrelerin oksijen seviyeleri. Çünkü bu çok kıymetli. Hücreler oksijensiz kaldığında kendi kendine üremeye başlayabiliyor ve bu beyin tarafından kontrol edilmiyor. Dolayısıyla hücrelerin yeterli miktarda oksijene ulaşması gerçekten çok kıymetli. Düzelttiği kısımlar ise cildin pürüzleri ve kırışıklıklar. Bunlar da in vivo olarak kanıtlanmış. Enerji vermesi, antioksidan etkisi, glikasyonu ters çevirmesi ve glikasyon prosesini önlemesi ve booster efekti de in vitro olarak incelenmiş. İlk bir in vivo testlerimize bakıyoruz. Dokulardaki oksijen seviyesi. Protokolümüz 22 gönüllüyle başlıyor. %1 Sepitonic M3 içeren kremimizle birlikte kol içinde bir bölgeye, belirli bir bölgeye uyguluyoruz. Hem de plasebomuz var, yani kör testimiz de var. 30 dakika ve 2 saat sonrasındaki oksijen seviyelerine bakıyoruz.
Oksijen seviyesi de radyometre ile ölçülüyor aslında. İlk 30 dakika içerisinde oksijen seviyesinde %14'lük bir artış görüyoruz. Bu da aslında anında etki verdiğini gösteriyor. 2 saat içerisinde de %11'lik artış görüyoruz. Burada bu artışları görmemizin bizim sonuç olarak karşımıza nasıl çıkacağına bakacak olursak da hücre yenilenmesinin artması, metabolizmanın, doku metabolizmasının hızlanması, strese karşı dayanıklılığın hızlanması ve bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlamakta. Bir diğer testimiz ise cildin yumuşaklığı ve tekstürü. Burada da dikkat ettiğimiz durumlar cildin normaldeki tekstürü nasıldı ve buna karşı biz nasıl bir yenilenme görmüş olduk. In vivo bir protokolümüz var. 23 gönüllüyle yapılıyor. %1 SEPPITONIC M3 içeren ürün kullanılıyor. 2 defa, günde 2 defa yüzün yarısına uygulanıyor ve 28 günlük bir uygulama süremiz var. Buradaki kırışıklıkları ve kırışıklıklarının sonuç durumunu Visia CR adı verilen bir cihazla kontrol ediyoruz ve 3 boyutlu bir görsel alıyoruz. Üçüncü gönüllü de ortalama gerçekleşen sonucu aslında görebiliyoruz. Burada görseller çok başarılı olmadığı için aslında 3 boyutlu görsel çok daha mantıklı. 0. günde derinliği ciddi anlamda mavilikler çok derin anlamına geliyor. Yeşillikler artık birazcık daha derinlik azalmış. Kırmızılar normal seviyede, sarılar da yüksek tepeleri gösteriyor. Cildin sertliğinde %7'lik bir azalma, kırışıklıkların derinliğinde %4'lük bir azalma ve maksimum derinlikteki kırışıklıklarda da %5'lik bir azalma görüyoruz. Bu aslında sadece mineral içeren bir kompleks için çok başarılı bir sonuç. Yani minerallerin ve organiklerin gerçekten etkisini görebiliyoruz. Bir de geriye dönüş zincirimiz var. Kronolojik olarak bazı akışlarımız var. Glikozun piruvata dönmesi, oradan asetil koenzim A'ya dönmesi ve enerji üretimine başlanması. Oradan ATP üretimine başlanması, DNA proteinlerine geçmesi ve hücrenin tekrar canlanması aslında akışımız. Buradaki akışta bizim içeriğinde işte çinko, magnezyum ve bakır bulunan ürünümüz, aspartat glukonat bulunan ürünümüz hangi bölgelerde, hangi Denklemlerde bu senteze giriyor? Bir buna bakmamız lazım. Bu ürünlerin hepsi aslında bir katalizör. Katyonik fraksiyonlar yani çinko, bakır ve magnezyum glikozun piruvata dönüşümünde glikoziliz evresinde direkt katalizör olarak başlıyor ve 2 saat içerisinde etkinliğini görmüş oluyoruz. Piruvat, aspartat ve glukonat kullanılarak üretilen vücudumuzda bir madde. Dolayısıyla cildin elinde aspartat ve glukonatın kremlerimizden dolayı, Sepitonic M3'ten dolayı ciltte depolanması da aslında piruvat üretimini arttıran segmentler arasında. Asetil koenzim A'da yine aspartat ve glukonat kullanılıyor ve sonrasında ATP'ye dönüşüyor. ATP'den DNA, bu ATP'ye dönüşme kısmında 6 saatlik bir süreç. ATP'den DNA proteinlerine dönmesi için, yani DNA proteinlerinde kullanılabilmesi için yine katalizör olarak çinko, bakır ve magnezyum kullanılıyor. DNA proteinleri de hem katalizör olarak hücre yenilenmesinde hem de ihtiyaç olduğu için organik fraksiyonları kullanıyor. Burada da yine aspartat ve glukonatı görüyoruz. Hücre yenilendikten sonra tekrar çinko, magnezyum ve bakırın diğer proseslere de girdiğini görebiliyoruz. Katalizör olduğu için zaten prosese girdiği gibi çıkan malzemeler. Dolayısıyla üründe tüketimden ziyade tetikleyici bir mekanizma mevcut. Antioksidan etkisine bakacak olursak, zaten şu zamana kadarki verdiğimiz bilgiler çok kıymetliydi. Bir de antioksidan etkisine bakacak olursak, yani glikasyona karşı önleyici bir yapıda olması ve performansı arttırıcı yapıda olması nasıl kanıtlanmış bir buna bakıyoruz. Askorbik asitle yapılan çapraz testlerde antioksidan kapasitesi askorbik asite göre %80 çok daha yüksek. Aynı zamanda hidroksil radikallerine karşı koruyuculuğu yine askorbik asitle birlikte çapraz test yapıldığında %84 koruyuculuğa sahip. Yani koruyuculuk aşamasında oksidatif strese karşı %80'den fazla cildi koruduğunu söyleyebiliyoruz. Çaprazımızda askorbik asit. Bir de cilt fleksibilitesine, yani hem sıkılaşma hem de çizgilerin artık ortadan kalkması, bunun da aslında altında yatan neden kolajenin glikasyona girmesi, uğraması, kolajenin yıkıma uğraması ve kolajenin yapısında bulunan glikozların yıkıma uğraması. Burayı ne kadar önlediğine bakarsak, karnosinle birlikte çapraz test yapıldığında %70 kolajende bulunan glikoz türevlerinin yıkımını önlediğini görüyoruz.
Fibroblastlarda da aynı şekilde. Fibroblastlar da çünkü yıkıma uğruyor. Ama karnosinle yapılan çapraz testlerde %57'ye kadar glikasyonu, fibroblastın yıkımını önlediğini görüyoruz. Bu da dermisin aslında iyi bir şekilde korunduğunu gösteriyor. Aynı zamanda eğer ürünü DPHB ile birlikte kullanırsak foto yaşlanmaya karşı %99'a kadar fibroblastlarımızı koruyabiliyoruz. Time Code'la birlikte kullanırsak da %43'e kadar fibroblastlarımızı korurken %66'ya kadar da ekstraselüler matriksimizi, yani epidermis dermis arasındaki dolgun bölgeyi, hyaluronik asitlerin bulunduğu bölgeyi %66'ya kadar koruyabiliyoruz. İçeriğine tekrar bir bakacak olursak, içeriğinde magnezyum aspartat, INCI bazında magnezyum aspartat, çinko glukonat ve copper glukonat bulunuyor. Bakır glukonat bulunuyor. Molekül yapısında organik anyonlar ve mineraller var. %1'in üzerinde kullanım öneriliyor. Ürün sıvı ve suda çözülebiliyor. Herhangi bir koruyucu içermiyor. Claimlere hücrenin tekrar oksijen seviyelerine ulaşmasını sağlamak, daha pürüzsüz bir cilt, kırışıklıkların önlenmesi, glikasyonun önlenmesi ve antioksidan etkilerini kullanabiliyoruz. Antioksidan claimlerini kullanabiliyoruz. Herhangi bir dozajda renksiz formüllerde, şeffaf formüllere kullanımı uygun herhangi bir dozajda bir problem görmedik. Koruyucusuz versiyonunda %5 pentilen glikol bulunuyor ama koruyuculu fenoksietanollu formülü de mevcut. Bir de Sepitonic M4 versiyonu var ama o bizim şu an satışını yaptığımız bir ürün değil. Bütün bu içerisindeki mineraller, anyonik maddeler bitkisel ekstrelerden geliyor. Plant based olarak geçiyor ve doğallık ISO 16258'e göre %1 olması gerekiyor ISO'sunun. Tekrar kontrol edilebilir tabii ki. Bir de formül örneğimiz var. In vivo testlerinde kullanılan formülümüzse, yani testin sonucu olan formülümüzse gliserin %3, kaprik kaprik trigliserit %2 kullanılmış, propandiol dikaprilat %5, Montanol bir emülgatörümüz %2 kullanılmış, Solagum Tara'da keçi boynuzundan yapılan bir gam, emülgatörü desteklemek için jelleştirici ajan olarak, viskozite ajanı olarak 0.8 kullanılmış. B fazındaysa bu bir soğuk proses. B fazındaysa Sepitonic M3, benzil alkol dehidroasetik asit koruyucu olarak 0.6, tetrasodyum glutamat diasetat fiksatif yani stabilizatör ajan olarak yine 0.03, tokoferol antioksidan kapasitesi yağları koruyabilmek için 0.05 ve parfüm kullanılmış. Bu kullanılan formül, yani in vivo testlerinde kullanılan formül. Bu formül de uygulanabilir ama alternatif formüller de yapılabilir.
Teşekkür ederim Kale School'a geldiğiniz için. Dokümanla ilgili detaylı bilgileri, fiyatlandırmayı vesaire istiyorsanız mutlaka satış temsilcinize ulaşın. Kendilerinde doküman ve fiyatlandırma var. Ürün stoklu bir ürün. Çok hızlı formüllere adapte edebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Bir sonraki Kale School'da görüşmek üzere.